Merhabalar. Bugün sizlere Neo Bebeğimin hazırlamış olduğu, Elif Sakallı hanımefendinin ise resimlediği, çocukların keyifle okuyacağı magnetli çocuk kitabı Smokinim Küçük Geliyor'un kısa bir tanıtım videosu ile geldik. Kitabın sayfaları kalın, yazıları az, görselleri ise oldukça eğlenceli. Bu sayede küçük yaş grubundan itibaren okunabilecek bir kitap olmuş. Hikayeden bahsedecek olursak, kitabın kahramanı minik penguenin çok hızlı büyüdüğü ve bu yüzden kendine almış olduğu Smoki'nin artık küçük gelmesiyle başlıyor. Sonrasında ise küçük gelen Smoki'nin yenisini almak istemesi ve yaşayacağı maceraları konu ediniyor. Bakalım yeni bir Smokin bulabilecek mi ve bu sürede pengueni neler bekliyor olacak? Son olarak hikayenin magnetli olması siz çocuğunuzu okurken bu sayede onların da kitaba dahil olmasını sağlıyor ve hikaye daha keyifli hale geliyor. Bizler okurken çok eğlendik. Sizlere de keyifli okumalar dileriz.